You fucking mellow.
Böyle mango parçacıkları var içinde.
Asya turumuz son ülkesi ve en sevdiğim durağı olan Filipinler'den herkese merhaba. Tayland, Endonezya, Malezya ve Japonya'nın ardından Filipinler Asya'daki 5. durağım oldu ve neden favori ülkem olduğunu bu videoda sizlerle paylaşacağım. Bütün rotamı baştan sona sizlerle paylaşıyorum. O yüzden şimdi ilk durağımız olan Cebu City'den maceramıza başlıyoruz. Hazırsanız keyifli bir keşfe çıkalım. İyi seyirler.
Selamlar arkadaşlar. Filipinler'de size sokak lezzetlerini gösteriyorum. Çoğu Asya mutfağından çok daha sağlıklı gördüm burayı. Yani tabii çoğu şey yine pork ama yine porksuz da bir şey bulabiliyorsunuz ararsanız. What's this, sir?
This one is we have chicken. This one is a chicken breast, and that one is a chicken leg. We have pork, pork sausage, chicken backbone, seafoods.
Cebu'da gezecek bir yer olmadığı için size geleneksel sokak lezzetleri çektim. Ve açıkçası Japonya'dan sonra çok iyi geldi.
Hello. One, yeah, one. Hi. Lemon. Ah, can I get lemon? <laughs> Biz şimdi şöyle chicken ve rice aldık. Böyle yumurtamız da geldi, fried yumurtamız. Çorba ve ananas suyumuz. Pardon, ananas demişim ya. Mango, mango. Buna bayılıyorum. Böyle mango parçacıkları var içinde. Buz var. Böyle kaşıkla yiyorsunuz, sonra içiyorsunuz falan. Şunu çok arayacağım ve liçi. Liçiyi çok arayacağım. Aa, boil egg'imiz de geldi ama
Haşlanmış yumurta. Pilav sınıfta kaldı. 2 veriyorum yani buna. Tavuğu deneyeyim bir de. Tavuk güzel. Tavuğa 8 veririm. Bu zaten 100. Hiçbir şey değişmem. Mükemmel bir şey. Ama pilav yok abi. Haşlama yumurta güzel. Tavuk güzel. Pilavlarını beğenmiyorum Asya'nın. Ama menünün içindeydi, o yüzden yiyorum. Neyse, bana afiyet olsun. Görüşürüz. Şöyle etli dürüm aldım. Burada şavurma diyorlar. 70 peso. Tadı güzel ama porsiyon çok küçük. Bayağı iyi bir şey. Manyak bir şey. Mangolu dondurma. Üstünde mango parçacıkları var. Üzerine de bir krema gibi bir şey sıktı. Tatlı olarak da şöyle bir waffle aldım. Güzel. Asya ülkelerinde beğendiğim özelliklerden biri 7-Eleven veya Family Mart özelindeki ve Mart gibi belirli market zincirlerinde şu şekilde abi self servis hizmetiniz var. Gördüğünüz gibi boiled eggs dediğimiz haşlanmış yumurtadan işte buradan noodle alıp yine aynı şekilde noodle'ınızı yapabiliyorsunuz self servis şekilde. Burada hazır içecekler var. Bardağınızı alıp buradan sınırsız şekilde içebiliyorsunuz. Onun haricinde donut'ınızı seçip alabiliyorsunuz. Ve self servis şekilde aldığınız yiyecekleri böyle 7-Eleven'in içinde ve dışında masalar oluyor. Gelip burada oturup yiyebiliyorsunuz. Ben şimdi ne aldım? Şöyle bir noodle aldım. Sonra şöyle iki tane haşlama yumurta aldım. Liçi meyve suyundan aldım. Buna bayıldım arkadaşlar. Buraya gelmeden önce liçi diye bir şey olduğunu bile bilmiyordum, böyle bir meyve olduğunu. Bu meyvenin varlığını keşfettim burada ve içeceği harika gerçekten. Buralara geliyorsanız bu içeceği denemeden gitmeyin derim. Görüyor musunuz? Her çeşit. Her çeşidinden aldım.
Yalnız Filipinler bildiğiniz gibi çok yağış alan bir ülke. Ben sezonda gitmememe rağmen çok beğendim. Orası apayrı. Ama aklınızda bulunsun. Eğer Aralık ve Ocak ayları gidebilirseniz bunaltıcı sıcaklar ve her gün yağış olmadan rahatça gezebilirsiniz.
Say hi to my channel.
Animasyonlarda uçakla gösteriyor ama aslında adalara feribotlarla gidiyorum dostlar. Siquijor adasında bir hafta kaldım. Muhteşem sahilleri ve şelaleleri vardı. Ne yazık ki telefonum o kadar yağmura dayanamayıp su aldı. Ama yine de drone görüntüleriyle telafi ettiğimi düşünüyorum. İnanın video çekebilmek için birçok şeyim ya bozuldu ya da kayboldu. Ama yine de pes etmedim. Emeğimin karşılığını vermek isterseniz videonun altında beğeni tuşuna basmanız yeterli dostlar. İyi seyirler.
Okay.
Parang nakita ko yan sa ano. Sounds familiar.
My favorite channel. Bend over! Where's the bend over? Show it! Show it! Sige!
The three fairies with two kidnappers.
Let's go! Let's go!
Bohol Adası'nda ilginç bir şey oldu. Motosiklet kiralamak istedik ve Alman arkadaşlar son skuterı kiraladıktan sonra bana motosiklet kalmamıştı. Ben de yoldan geçen bir arkadaşı çevirip motosikletini bana 2 günlüğüne kiralamasını istedim. O da beni kırmayarak motosikletini bana verdi ve motosikleti RS 200'dü. <laughs>
Şöyle 7-Eleven'a geldik. Buradan çakma onigiri aldım. Bir tane de tuna omlet aldım. 100 Filipin pesosuna. O da işte 60 lira falan yapıyor şunlar. Bir de şimdi içecek alacağım. Şöyle donutlar var. Donut alacağım. Maksimum ödeyeceğim 70-80'dir yani. İçecekle hadi 100 lira da tatlısından yemeğine. 7-Eleven. Asya'ya geliyorsanız 7-Eleven'ı kullanın. Büyük bir nimet.
Videomuzu özetleyecek olursak, neden Filipinler en sevdiğim Asya ülkesi oldu? 1. Neredeyse %90 oranında İngilizce bilmeleri ve konuşmaları, iletişim sorunu neredeyse hiç yok. 2. İnsanların çok sıcakkanlı ve yardımsever olması ve gerçekten turist avcılığı çok az.
3. Güvenlik endişenizin olmaması. Doğası, sahilleri ve 6000'den fazla adasıyla size güvenli bir tatil fırsatı sunuyor. 4. Ve gerçekten çok ucuz konaklama seçenekleri ve yeme içme masraflarının çok düşük olması. Hatta bir ara gündelik Türkiye hayatımdan daha ucuza geçindiğimi fark etmiştim. Videomuzun sonuna geldik. Rehber tadında bir video olsun istedim. Eğer buraya kadar izleyen kimse kaldıysa beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Umarım bu video yararlı olmuştur. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sağlıcakla kalın.